Arkası gitti şuraya.
Haydi bakalım. Gidelim. Arabanın anahtarını da aldık.
Ben gördüm zaten orada biraz derin gibi.
Orada var mı insan?
Ha?
Orada insan var mı?
Yok ama.
Hadi bakalım.
Ha?
Nerede balık tutuyordur?
Burada.
Tutacağımızdan emin değilim de işte. Sizin gönlünüz olsun diye geldim bugün. Çocuklarım sevinsin mi? Aslında şuradan sağlasak mı diyeceğim de. seksen sekiz tane olta atmışlar.
seksen sekiz tane oldu mu?
Ha. Hadi bakalım bize rastgele. Evet. Hadi bakalım yine geldik mekana Yasir. Allah gelsin. Bize rastgele baba. Ha ne lan? Orkinos olmaz oğlum barajda ya. Allah Allah. Barajda sazan çıkar, alabalık çıkar. Yani ne çıkacak?
Ya Enes amcamgille
Ya burası da güzel ya, fena değil.
Işık güzel.
Hey.
Sazan tuttuk ya.
He.
O güzel.
Sen ne diyorsun Eymen? Hı hı. Halledeceğiz. Sakin olalım. Hepsini halledeceğiz. Evet. Evden aldığımız pazar ekmeklerinden hamur yapacağız.
Ha?
Hadi bakalım. Evet, evdeki ekmeklerinizi böyle değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Ben nereden attınız ya? Vay yengeç var mıdır ki burada?
Böyle. Yengeç olmaz oğlum burada.
Olmaz mı?
Yengeç deniz canlısı.
Baraj canlısını bitirmiş.
Az tuttun lan.
Hı. Ama canlı değil bilmiyorum.
Oğlum canlı değilse sen mi taktın?
Hı.
Hı? Eymen. Bir ölü balık oğlum.
Nasıl?
Hı?
Eymen balık mı?
Balık ölmüş sen takmışsın.
Eymen mi? Gördüm ben de alıverdim.
Sen bunu iyi bok yedin, hani tuttuydun?
Şurada geziyormuş ben de.
Beni heyecanlandırıyorsun burada. Eşşoğlu eşek. Evet.
Şurada geziyormuş.
Antalya Korkuteli Barajı'ndayız. Balıklar ölmüş.
Baba bir balık nerede?
Hiç balık kalmamış. Küçük de olsa tut salacağım yani.
Baba tutamazsan sen bizi öldürecek.
Tutan bir keyfimi alıp bırakacağım söz. Kilo altı olursa bırakırım. Ha, kilo üstü olursa bırakmam. Tık yok ya. Nereye gitti balıklar be?
Yok herhalde balıklar. Herhalde. Balıklar diyor. Bu kadar ileri yaptın.
Çok ileri. Ha, çek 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 çek. Çek, bekletiyorsun ama. Beklemeyeceksin. Tamam süper. Aferin.
O nereye yaptın sen öyle?
Çok uzağa attıydım. Yem kalmamış zaten.
Güzel herhalde.
Bir şeyimiz kalmadı değil mi? Evet. Balık avımıza burada son veriyoruz.
Bak tutamadık ama.
Çünkü hava buz gibi.
Baba.
Eksi on iki falan.
Baba.
Heh.
De, dedem bize kızacak.
Kızsın boş.